Merhaba, The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün yine sizin bize ulaştırdığınız kaynakları, notları, analizleri masaya yatırıyoruz. Konumuz Tav Havalimanları hisse senedi. Amacımız da bu elimizdeki sizin sağladığınız verilerden en kritik noktaları sizin için özetlemek, bir damıtmak adeta. İlk göze çarpan şey sizin de zaten işaret ettiğiniz gibi hissenin Ekim ortasından bu yana gösterdiği o performans, yani elimdeki verilere göre hisse 220 TL civarından başlamış, 270'lere kadar neredeyse soluksuz tırmanmış. Gerçekten etkileyici bir ivme. Analizimize böyle tam dalmadan önce ufak bir hatırlatma. Bu tür derinlemesine incelemeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olursanız bize destek olmuş olursunuz, çok seviniriz. Peki bu ralli bize ne anlatıyor şimdi? Gelin uzmanımızla birlikte bu kaynakları bir deşelim. Sizin gönderdiğiniz teknik analizlerde durum biraz karışık gibi duruyor sanki, değil mi?
Evet, kesinlikle. Yani performans gerçekten göz alıcı, ona şüphe yok. Fakat sizin paylaştığınız o teknik raporlarda altı çizilen bir konu var. Göstergelerde bir, nasıl desem, aşırı ısınma durumu. Mesela RSI, yani göreceli güç endeksi, bilirsiniz, fiyat hareketlerinin hızını ölçer. 70.24'e gelmiş. Analizlerde genelde 70 üstü aşırı alım bölgesi kabul ediliyor. Bu da ister istemez bir kar satışı ya da bir düzeltme ihtimalini gündeme getiriyor haliyle. Hatta daha da ilginci CCI var, Emtia Kanal Endeksi. O da fiyatın ortalamadan ne kadar saptığını gösteriyor. Sizin yolladığınız grafiklerde de net görülüyor, 123.32 gibi, yani istatistiksel olarak bayağı yüksek bir seviyede. Normalde 100 üzeri zaten aşırı alımdır. 123 demek hisseye olan ilginin gerçekten sıra dışı bir yoğunlukta olduğunu gösteriyor. Yani teknik taraftaki kaynaklar biraz aman dikkat diyor gibi.
Anlıyorum. Yani teknik göstergeler biraz frene bas sinyali veriyor gibi. Ama öte yandan bize gönderdiğiniz o şirket raporları var, haber özetleri var. Onlar da bayağı pozitif bir tablo çiziyor aslında, değil mi? Özellikle yolcu sayılarındaki artış oranları ve yurt dışı operasyonlardaki o büyüme hedefleri falan oldukça dikkat çekici. Hatta Borsa İstanbul'daki ulaştırma endeksi genel olarak pozitif ayrışıyor. Bu da sizin paylaştığınız bir piyasa analizinde vardı.
Çok doğru, çok doğru bir nokta. Temel analiz tarafındaki kaynaklar, evet, bu yükselişi destekler nitelikte görünüyor. Yolcu trafiğindeki artış, özellikle hani pandemi sonrası toparlanma süreci, şirketin attığı adımlar, bunlar önemli. Fakat yine sizin kaynaklarınız arasında yer alan bir sektör raporunda bir risk faktörüne de işaret ediyor. Brent petrol fiyatlarındaki olası artışlar. Malum bu tüm havacılık sektörü için önemli bir maliyet kalemi. Dolayısıyla karlılığı baskılayabilir. Yani bu dengeyi iyi görmek lazım. Temel iyi ama maliyet riski de var.
Tam bu noktada küçük bir ara verip hatırlatalım. Eğer bu analizi faydalı buluyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki hani hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok değerli. Peki, Tekrar teknik seviyelere dönecek olursak, gönderdiğiniz o analist grafiklerinde öne çıkan destek veya direnç noktaları var mıydı acaba? Hisse yeni zirvelerde direnç bulmak zor olabilir ama.
Evet, haklısınız. Hisse yeni zirveleri test ettiği için net bir direnç söylemek biraz zorlaşıyor tabii. Ama analizlerde genelde şeye dikkat çekiliyor, psikolojik seviyelere. İşte 280 TL, belki biraz daha yukarıda 300 TL gibi rakamlar. Bunlar kar realizasyonlarının biraz daha yoğunlaşabileceği bölgeler olarak görülüyor genelde. Olası bir geri çekilme durumundaysa yine sizin paylaştığınız teknik analizlerde 250 TL seviyesinin önemli bir destek olarak çalıştığı belirtilmişti. Özellikle bu bahsettiğimiz aşırı alım durumu düşünülürse 250 TL desteği daha da bir önem kazanıyor sanki.
Anladım. O zaman elimizdeki resim aşağı yukarı şöyle. Bir tarafta sizin bize sağladığınız raporlarda detayları verilen güçlü temel veriler var, bir büyüme hikayesi var. Diğer tarafta da yine sizin paylaştığınız teknik analizlerin işaret ettiği o aşırı ısınmış göstergeler ve potansiyel riskler. Tam bir şey gibi, denge oyunu adeta.
Aynen öyle, tam olarak bu. Bu durumda haliyle stratejiyi belirlerken biraz daha dikkatli olmayı gerek. Yani kaynaklarınızdaki verilere bakarak şunu söyleyebiliriz belki. Hissesi olanlar için acaba kar alımını düşünme zamanı mı geldi sorusu akla gelebilir. Yeni pozisyon açmayı düşünenler içinse belki göstergelerin biraz soğumasını ya da olası bir düzeltmeyi beklemek daha temkinli bir yaklaşım olabilir. Ama tabii son karar hep sizin risk algınıza ve yatırım stratejinize bağlı.
İşte bu detaylı incelemeyi sizin için sizin kaynaklarınızla hazırladık. Eğer bu tür doğrudan sizin sağladığınız bilgilere dayanan analizleri faydalı buluyorsanız, gelecekteki incelemelerimizden de haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin için daha fazla içeriği analiz etmeye devam edelim. Peki tüm bu bilgiler ışığında şimdi akıllarda şu soru beliriyor sanırım. Sizin kaynaklarınızdaki o güçlü temel göstergeler mi daha ağır basacak yoksa teknik analizlerdeki o uyarı sinyalleri mi önümüzdeki dönemi şekillendirecek? Belki de piyasanın kendisi de bu ikilem arasında bir süre daha gidip gelecek. Ya da göstergelerin de arada bir tatile ihtiyacı vardır belki. Ne dersiniz? Bir sonraki derinlemesine analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.